Merhaba oyun severler, bugün sizin karşınızda Türkiye milli kariyerimiz devam ederken biz yine burada sizinle beraberiz. Evet, en son çektiğimiz videoda biliyorsunuz e, Galler Türkiye iki sıfır yenerek yoluna devam ediyor. Abi ben e, kendim de söyledim ve hala söylüyorum. Bizde Altay var ama onlar hala Uğurcan Çakır'ın peşinde. Abi işi bilmeyenle oynamayacaksınız yani. Uğurcan da güzel kaleci, Allah var. Ama Altay varsa onu da oynatacaksın. Hiç sıkıntı yok. Maça başlayalım ya, uzatmaya, lafı da uzatmaya gerek yok. Hayırdır, neyin lafını uzatıyorsunuz siz, hayırdır. Neyse. Hocam böyle güzel bombastik bir maç olsun, biraz güzel oynayalım. Şu an bu takım benim kapistimde bir takım değil aslında ama Türk milli takımımız olduğu için bu takımla oynuyorum. Tabii oyuncular iyi de benim kapasitemde değiller yani, sizin şutlara falan vuramıyorum. Abi bu yamayı yapan, pardon yani bu oyuncuları böyle yapan arkadaşlar ben ne diyeyim? Abi bunu yüzde altmış yüzde yetmiş yapıyorum yine oyuncuların ağzının içindeyim gibi hissediyorum ya. Abi şöyle çok güzel bir yama bulacağım abi, böyle oyuncular güzel bir yama bulacağım. O yamayı da bir daha silmeyeceğim ama önce bir kontrolsüz kalecinin bölümleri. Bu arada bir vuruş gol geldi ama offside. Arada tahminim dördüncü bölüm. Yanlışım varsa şey diyeyim, varsa ben e, izlemiştim yani. Tahminim dördüncü bölüm. Hocam Burak Yılmaz. Burak. Güzel vurdu. Bugün de bırakmıyoruz Burak. Abi bırak Burak. Çok iki isim. Bu arada Yusuf Yazıcı plasesidir. Hocam, hocam, hadi hocam bas. Korner. Korner milli takımımızın. Haydi çocuklar bastırıyoruz. Cengiz'in ortası güzeldir. Cengiz çekti. Ozan Kabak çizgide. Yusuf. Çok güzel vasatı. Şimdi Ozan Kabak. Ozan Tufan'ı sahada gördüm. Ozan Tufan ve mükemmel bir gol. Ozan Tufan hiç benzetememiş ama yine de güzeldi. Arkadaşlar çok güzel bir gol. Ozan Tufan'dan geliyor. Şunu kapat. Gerçekten bu gol e, şapka çıkartılır bu gole. Ozan Tufan da bir adam milli takımımız için aynı şekilde Fenerbahçe için çok önemli bir oyuncu. Geçen uzaktan şutları burada bile çok iyi. Orada da çok iyi. Bu arada bir ara pası. Burak Yılmaz Hakan Çalhanoğlu'yu gördü şimdi. Hakan ve gol.
Evet. Arkadaşlar zaten çok gol attığı için sevinmek e, fazla şey yapmıyor. Dakikalar söylemeyeceğim. Evet şimdi söylemeyeceğim. Dakikalar otuz üç. Şimdi biz bu işi bitirebiliriz. Şimdi şuradan topu alırsam çok tehlikeli. Hocam aldım o topu. Alamadım lan. Hocam Burak Yılmaz'ı fazla zorlamayacağım. Zaten ikinci yarı çıkartmayı planlıyorum. Burak Yılmaz çok oynuyor. Bu arada bir ara pası Yusuf Yazıcı'ya doğru. Çok güzel bir ara pası Yusuf ve gol. Yusuf Yazıcı. Bu işi biliyoruz. Arkadaşlar aynı yirmisinde de sanırım İs İsveç'le hocam ağzım pek dönmüyor yani dilim dönmüyor. İsveç'le karşılaşacağız. İsveç adını tam okuyamıyorum, kusura bakmayın. Abi bak. Anlıyorum yama yüzünden e, takım ya da küme, küme şeyleri geliyor da. Abi bana nasıl bu takımı veriyorlar abi? Baksana adam mal gibi topu alıp kornere koşuyor ya. Biraz zor rakipler istiyorum ya. Keşke beni izleyenler de böyle geçse maç atardık ya. Beni yenseler keşke. Abi Allah var bu oyunu biliyorum. Güzel oynuyorum ama benden iyi olanlar da vardır diyorum. Aşağı bu arada siz bu oyunu kaç yıl oynadınız bir aşağı yazsanıza ya. Ben en az dört yıldır bu oyunu oynuyorum. Abi. Allah bilir kaç yama, kaç mod, kaç D L S modu dedim Yusuf Yazıcığım. Hocam basit gol ya. Bu sahne bugün. Hocam basit goller istemiyordu. Türkiye basit gol yakışmıyor. Böyle Ozan Tufan gibi, şöyle Hakan Çalhanoğlu gibi ve Alacaköy'de Ozan Tufan'ı gördük. Ozan Tufan. Hocam Hakan alırsın o topu. Hiç sıkıntı yok. Umut Meraş. Umut Meraş. Şimdi gidiyor Umut. Akşener Umut. O piyasacı Ozan Tufan'a verdi. Ozan da dışarı atacak tabii. Nereye atacak? Yakın vursam az, uzak vursam vur. Hiç sıkıntı yok. Milli takımımız üç sıfır önde, bir gol kaçırdık, sakın olur hemen atarız. Acı gol kaçırdım. Bana çok sinirlendiler. Hemen atarız, sıkıntı yok. Şöyle Burak Yılmaz. Umut Meraş. Çok güzel gördüm şimdi Yusuf Yazıcı'yı. Çok iyi gidiyoruz Yusuf'la beraber şimdi. İkinci yarı oldu hala Burak Yılmaz'a çıkartmadım ama şu tut tuttu. Tuttu bekle. Hocam ne ara ikinci yarı oldu ben onu da anlamadım. Enis bu ne? Enis Destan. Jack Tosun'u şöyle alacağım. Kaan şöyle alacağım. Deniz Sürücü de hadi Deniz Sürücü de forvette Yusuf Yazıcı'ya karşı oynasın. Hadi gel. Bugün bendesin.
Caner. Harika plase vuruşları vardır. Ozan Kabak ve gol. Ozan Kabak. İki Ozan var bu arada maçta. Hmm, demir duvar beton olsa ne yazar. Gardiyan bırak bizi gidelim. Hmm, demir duvar. Hocam bu arada çok güzel bir bana. Cenk. Deniz. Cengiz. Abi ne kadar güzel isimler ya. Tosun. Deniz. Cengiz. Ozan Tufan şimdi aldı. Ozan Tufan yine gidebilir. Şimdi Caner Erkin. Alamadı diyoruz. Abbas. Hocam UEFA ligindeyiz. Daha bir golümüz yok. İki maçta iki, iki yenilgi. Hep Uğurcan yüzünden bu arada. Bir ona pası. Şimdi o Hakan Çalhanoğlu. Hata yeri yok diyor savunma oyuncuları. Ama o hata yaptı. Deniz Türüç. İyice açıldı. Gol değil mi? Hocam gol. Hocam yapma işte şunu ya. Şunu bana yapma işte hocam. Böyle açıp kafayla at. Hocam onu da atamadım ya. Ama ortaya bakar mısınız? Bakın şurada çok güzel aldım önüne hocam. Şöyle böyle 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 böyle, böyle yaptım. Hocam az önce, az önceki pozisyon gol değildi galiba. Çünkü kaleci çizgiden çıkarttı. Kafayı görüyorsunuz. Allah olsun. Çok biraz daha yanda olsa direkten dönüyormuş. Evet. Hocam. Son düdüğü istiyoruz artık. Hocam son düdüğü çal, bana beşinci golü attırma. La çalsana. Çalmıyor mu? Şimdi çalacak, bekleyin. Bana beşinci golü attırma işte ya. Bir günde dört sıfır olsa hep beş beş atıyoruz işte ya. Demir duvar beton olsa ne yazsa. Bırak diyen bizi gidelim. Şarkı severim. Artık son düdüğü istiyoruz. Ya hala vermemekte ısrar ediyor dedim ve son düdük geldi. Hakan Çalhanoğlu dikkat. Ozan Tufan yirmi beş, Cenk Tosun doksan, Ozan Kabak yetmiş, kırk, yetmiş, doksan, yirmi beş. Hakan Çalhanoğlu'nu söylemiyorum. Gayet güzel maçtı. Şöyle bir çıkalım. Coutinho sonunda var, Busquets var. Ndombele. Van Persie var bu arada. Erenci var. Pardon. Bu yamaya da veda edeceğim büyük ihtimal. Çünkü artık kontrolsüz kaleci serimiz başlayacak. Arkadaşlar videolar kısa geliyor. Ee, o yüzden bir maç daha atalım diyorum ya. Ne kaybederiz? Bir maç daha atmaz mıyız? Atarız gollerimizi bakarız.
Milli takım ne? Hocam bu arada deplasmandayım. Milli takımımız neler neler geçirdi. Bir, bir maçın lafı olmaz dedi. Başarılar bizim çocuklar. Şimdi Ozan Tufan. Arayı çok güzel gördüm Yusuf Yazıcı. Mükemmel plase golleri vardır. Ozan Tufan'a benzet. Direkt. Çok güzel gaza geldim bak ya. Güzel plase golleri var. Çok güzel gaza geldim ama sıkıntıdayız, atamıyoruz. Demir beton duvar olsa ne yazar? Bu arada bir kafam. Şimdi Hakan Çalhanoğlu. Çok güzel aldı önüne. Hakan sağ görürse tehlike. Bir vuruş. İlk baştaki gibi ilk golümüz yine offside. İzin vermem bana olsa. Ufak bir kasma ulaştı bir an. Tamam, Umut Meraş. Geldim. Umut. Aldı rakibin üzerine. Bir çalım. Çok iyi geçti. İki oyuncu birden geçti. Umut Meraş şov yapıyor resmen. Şimdi Umut. Sağda Burak. Çok iyi gördü Burak'ı. Şimdi bıraktı. Burak Yılmaz. İyi çevirdi ve gol. Direkt. Allah'ım direkt çıldıracak beni. Hatırlayanlar var mı hocam? İlk golümüze direkt dendi. Bir maçta bir kafas. Umarım bu maçta direğe takılmaz. Cengiz Ünder. Şimdi Burak Yılmaz. Direkt olmasın. Vallahi gol. Hocam Burak Yılmaz milli takımda oynuyor ya. Tabi biz Burak Yılmaz'dan e, daha maç başlarken İtalya'da gol istedik, vermedi. Galler'e karşı oynadık. Ya of Yusuf çok sıkıcısın. Ozan Tufan bu. Ozan Kabak'mış ya. Ozan Kabak da bu işi biliyordu. Ozan Tufan çok güzel vuruyor ya. Pardon, Okay Yokuşlu'ymuş ya ben. Evet hocam doğru. Ozan tam şurada bu, şu arada ya. Tam şey göremiyorsunuz Ozan şuradan. Al amına koyayım at. Hocam kaleci bayağı açılmış ya. Ben de diyorum niye bu kadar sert vurdum? Niye bu kadar sert vuruyorsun? Hocam sana bir müdahale. Dur. Okay ikinci oyuncu müdahale. Hocam. Hocam. Hocam hayır. Bir kez daha ver hocam. Sarı kart Çağlar ya. Ne yapıyor sarı kart? Evet. Dakikalar otuz dokuz. Lan gol sandım lan. Nasıl çekti bu arada bakayım. Acayip güzel çıkmış. Vallahi ben bile çekemem.
Umut. Bir serbest vuruş olsa da Hakan Çalhanoğlu'yla affetmezdim biliyorsunuz arkadaşlar. Atar mı atar. Bunun adı Hakan. Bence oydu. Bu arada bir kafa Yusuf son çevirdi Hakan. Atamıyorum diyor. Evet, gol işte böyle geldi. Caner'in ortasında Ozan aldı. Biraz bekledi. Şimdi çevirdi. Penaltı hocam. Hocam penaltıyı verdi.
Camlar düştü yerlere.
Allah'ım beni niye arıyorsunuz ya? Hocam bana penaltı nasıl olduğunu da anlamadım. Bir dakika hocam, penaltının nasıl olduğunu anlamadım. Bir dakika hocam, nasıl oldu? Ozan'la önüme aldım hocam. Çok güzeldi, böyle hareketleri falan yapıyordum. Oha hocam ya. Allah aşkına kart da ver. Ya ayağıma basıyor. Hmm. Hocam Altay niye bu kadar? Hocam Altay yüzük. Allah hocam Altay. Uğurcan nasıl? Uğurcan'ım. Mert. Hocam kaleci niye bu kadar kötü? Bilemiyorum. Ya ne yapıyorsun? Hocam onun kafayı yedi vallahi. Ya ne yapıyorsun onu? Lan çek gitsin amına koyayım ya. Lan çek. Kalecinin ne yaptığını da anlamadım ki. İkide bir gelip gelip gidiyor. Oyun bug'a girdi. Hocam oyun bug'a girdi. Umarım kaleci kaleye boşlayıp başka bir yere gitmez. Milli takımımız ikinci yarıya üç sıfır önde başladı. Haydi bizim çocuklar ve geçerse tehlikeydi. O Cengiz, iki oyuncu birden geçeriz. Hocam ben niye böyle maniler buluyorum ya? Cengiz iki oyuncu birden geçeriz. Ozan, iyi gördüm. Hakan, Burak Yılmaz. Bu iş burada şöyle. Oğlum yemiyor ya. Burak da çok iyi. Şimdi gördüm. Bırak. Çırak. Mırak. Hadi Ozan. Al önüne Ozan. Ozan. Ters plaseyi gör oğlum be. Abi biliyorsunmuş. Abartmaya gerek yok. Bunlar çok klasik goller ama bizim Türkiye milli takımımızda böyle goller lazım. Atıyor zaten Ozan. Evet hocam ilk baskı yaptık. Okay Yokuş'u. Cengiz Ünder'im. Al oğlum Cengiz. Cengiz al oğlum, adamsın Cengiz. Bas oğlum Cengiz. İyi görün Cengiz. Şimdi gör oğlum. Burak Yılmaz. Dön Burak. Arkaya Ozan. Ozan çakma ya.
O da nereye gelen topu çakıyor Caner. Ama öncesinde müdahale vardı şimdi. Evet şurada topu alabil alamadım. Şimdi sağ gördüm Yusuf Yazıcı. İyi bıraktık Burak Yılmaz. Burak. Burak. Ulan Burak. Çok pozisyon kaçırıyorsun, seni çıkartacağım bekle. Abi şimdi Burak Yılmaz'la da oynayacak oyuncum yok ki. Enes Ünal girebilir ancak Enes Ünal gireceğim. Ulan Burak. Hadi Burak. Burak çık ya. Enes'e bak şimdi. Aldı topu. İyi çeviriyor. Bir çeviriş daha dışarı atıyor. Bu da mal. Yalan söylemek istemem. Bu işi burada bitirmem. Abi. Enes Ünal çok yakın. Acayip yakın hocam. Kaçırmam imkansız olan bir top. Hocam. Bu arada bir ara pası Yusuf Yazıcı ve ve hadi be, gol istiyorum be. Ben de anlatacağım, benim yaptıklarıma bakıyorlar. Hocam bakın bir, iki, üç, üç kişi pasaj böyle attım bak. Hocam burada offside olabilirdi, bir an korktum. Dedim ananı avradını çok güzel geldim, offside'e yakalanmasam iyiydi. Bu arada Enes Ünal çok şık hareket. Hocam ne oldu ya? Bir an önümü kapattınız. Hayırdır? Gen arabası gibi. Hakan at boş. Hakan Tufan da bitmiş. Hakan Tufan kim ya? Şaşırdım pardon. Hakan Jahan da bitmiş. Enes son sözü Hakan'la yapmak istiyorum. Enes yaptı galiba ya. Hakan Çalhanoğlu son sözü söyler misin? Al Hakan oğlum. Şimdi Hakan, Hakan Çalhanoğlu böyle klasik klasik gidiyordu. Bak şimdi böyle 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 yaptık. Şimdi şöyle bu, bu şimdi hadi Hakan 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 uzatma. Hakan penaltı Hakan. Hocam penaltı ya. Hocam çok sert açacağım. A ile açtım. Ozan ve son söz gelsin hocam. yedi sıfır. Bence Türkiye milli takımımıza yetmez. Ama son söz böyle gelsin. Evet oyun severler, videomuzun sonuna geldik. Gizli oyuncu açmak istemiyorum. Kanalımıza ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok uzun bir video oldu. Kendinize bakın.